Herkese selam arkadaşlar. Bugün de Sonic Tek Block oynuyoruz. Bu marketlerden istediğimiz şeyleri tradeleyerek Eggman'ı öldürmeye çalışacağız. Fark ettiğime göre beni izleyenlerin yarısı abone olma- olmuyormuş. Abone olursan sevinirim. O zaman ilk Sonic Lucky Block'umuzu açalım. Sağ tarafta gördüğünüz portaldan gireceğiz ve buradan topladığımız özel eşyalarla Eggman'ı öldürmeye çalışacağız. Mesela Sonic Sword çıktı. Bu Eggman'ı öldürürken işimize yarayacak. Bir daha kırıyoruz ve ne geldi?
Ömer Uzun.
Hammer geldi arkadaşlar. Bu da iyi. Güzel. Bakalım. Ha, Magic Wood geldi. Bu da iyi, köprü yapmaya çalışırken böyle altmış dörtlük planks veriyor bize. Bu da işimize yarayacak. Bir tane daha kırıyoruz. E, elma geldi. Sonic elması. Bunu da yeriz ve güçlenebiliriz. Bu Sonic Ball'da e, üstüne attığımız varlıklar galiba zehirleniyordu. Öyle bir şeydi. Bir tane daha kırıyoruz. Yani bu e, Golden Egg'leri zaten Sonic oynanabilir. Buradaki marketten bir şeyler trade diyebileceğiz. Bir tane daha kıralım. Bir tane daha altın elma geldi. Bir tane daha kıralım. Sonic Bot geldi. İyi, bunu da takıyoruz. Şimdi karşıdaki markete yol yapalım. Buradan oraya atlayabilir miyim? Yapacağım. Ah, yapamadım. Uzun uğraşlar sonucunda geldim. Burada Sonic Girl var. Bu Lucky Block konuşamadım işte, çıkarttığımız bu şeylerle, ne anladığı yüzüklerle aldığımız bu yayı da Eggman'a karşı kullanabiliriz. Şimdi Eggman portalına doğru yol yapıyoruz. Şuraya da koyalım ve geliyorum. Hazır ol. Hiç hazır değil. Ben hazırım, o hazır değil. Bir tane Sonic elma yiyelim. Night Vision dayanıklılığı rejenleme verdi. Emerald'ın hemen aldım ve öyle aniden gelinir mi ya? Emerald'ın Emerald da bayağı vuruyor ha. yirmi beşti galiba. Hani sen kaç canın, birazcık da şu bowl'a vuralım aldığımız aldığımız. Bu White etkisi veriyormuş. Şu an fark ettim. Bayağı op. İyi, çok iyi, çok iyi. Vur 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 vur. Çok çok iyi, çok iyi. Biraz Sonic Sword'la vuralım. Evet, çok iyi. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Rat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 a. E, öldü bu. E, bu çok kolay oldu arkadaşlar. Niye böyle oldu?
Buradaki bütün zümrüt, altın, elmasların hepsi artık benim.
Ne saçmalıyorum ben ya. Siz de aşağıdan indirip oynayabilirsiniz. Videoma geldiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.